Sınavınız için çözeceğim son örnek sınav yazılınız olacak. Bu da Eskişehir'in 2024-2025 yılında sorduğu sınav. Dikkatli dinleyelim. Soruları önce siz çözmeye çalışıp sonra beni dinlerseniz daha etkili olacaktır. Böylelikle doğru da yapsınız, yanlış yapsınız beni de izlemiş olursunuz. Daha iyi pekişir. Denklemini sağlayan x değerini bulunuz demiş. Bakalım, dikkat. Şimdi 4'ü dağıtıyoruz içeriye. Ne olacak? 8x eksi 10, 8x eksi 20 olacak. Bunda buraya kadar sorun yok. Şimdi burada arkadaşlar eksi 3'ü dağıtacağız. Eksi 3 ile x'i çarp, eksi 3x. Sorun yok. Eksi 3 ile eksi 8'i çarp. Eksi 3 ile eksi 8'i çarpmak ne demektir? 8 kere 3 24. İşaretimle eksi ile eksiyi çarptığım için artı. Tamam. Burası kritik noktaydı. Devam ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bunu tuttum. X'in yanına gönderdim. 8x'in yanına gönderdim. Artı olarak geçti. Yani burası 8x artı 3x oldu. Eşittir. Eşittirim burada. Eksi 20'yi aldım. Bunun yanına gönderdim. Yani 20 artı 24 oldu. Çünkü burada eksi ya bu. Eksi 20 ya. Çünkü eksinin önün arkasında 20 var. O zaman o eksi 20'ye aittir. Eksi 20'yi atınca karşıya ne olacaktır? 20 artı 24 olacaktır dedik. 18'de 3 topladık, ne oldu? Burası 11x oldu, eşittir. 44 oldu. X ne geldi buradan? 4 geldi dedik. Devam ettik. 4B sınıfındaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının yarısından bir fazladır. Kız öğrencilerin sayısı diyor virgül. Erkek öğrencilerin sayısının yarısının bir fazlası. Yani ben getirip burada eğer erkeklere x dersem bunun yarısının bir fazlası, x'in yarısı demek x bölü 2 demektir. Artı bir fazlası ne olacakmış? Kız öğrencilerin sayısı olacakmış. Bu sınıfın mevcudu 28 olduğuna göre. Tamam. Yani erkeklerle kızların sayısını topladığımızda ben ne arayacağım? 28'i arayacakmışım. Devam edelim. İşlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Hemen bunların paydalarını eşitleyelim. Altına gizli bir 2 koy. Gizli bir var. 2 ile genişlettim. 2x bölü 2 artı x bölü 2 artı 1 eşittir 27, 28 mi oldu? Evet. 3x bölü 2 eşittir. Artı 1 eşittir 28 ise 1 ile neyi toplarsam 28 olur? 27. Yani şurası neymiş? 27'ymiş bizim diyorum. Şimdi baktık. 3x bölü 2 eşittir 27 ise ben ne yaparım? 27'nin altında gizli bir 1 var. Bunu da bunu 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 çarparak yapabiliriz değil mi? Dolayısıyla ne olacak? 3x eşittir 27 çarpı 2 yani 54. 3x eşittir 54 mi oluyor burası? Evet. 54'ü gel artık 3'e böl. Bölersek cevabımız 8 çıkar. 18 olur buradan dedik. Biz neyi bulduk? X'i bulduk. Dikkat. Biz X'i bulduk. Benden neyi istiyor? Kız sayısını istiyor. O zaman gidip kızı bulalım. Ne olacak? X yerine gittik 18'i yazınca 18 bölü 2'den ne geldi? 9. 9 artı 1'den ne gelecektir? 10 tane de kız varmış diyebiliriz ya da sınıf mevcudu 28'miş ya 18'den çıkartıp direkt de 10'u bulabilirdik. 10 sayısını bulabilirdik dedim. Geldim.
Kısa kenar uzunluğu virgül. Uzun kenardan 5 cm eksik. Yani ben getirip burada eğer uzun kenarı x dersem kısa kenarın uzunluğu ne olacak? X eksi 5 olacaktır. Çevresi 38. O zaman burası x'e burası da x. Burası x'e burası x eksi 5. Hepsini ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. Şimdi x eksi 5 2 tane olduğu için 2x eksi 10 diye burayı yazdık. Artı x, x, 2x de buradan geldi. Toparladık. 4x eksi 10 eşittir ne olacakmış? 38 olacakmış dedim. Şimdi 4x eksi 10 eşittir 38 ise şurasının ne olması lazım? 48 olması lazım mantıken, çünkü 48'den 10 çıkartırsam 38 olur. O zaman 4x eşittir 48 ise x'in ne olması lazım? Buradan 12 olması lazım. X 12 olarak bulduk. Benden kenarlarını bulunuz demiş. X 12 ise kısa kenarında ne olacak? 12'den 5 çıkart 7 olacaktır diyorum. Evet, bu kadar. Bir sınıf başkanı seçiminde başkanlığa aday olan iki öğrencinin oy sayıları oranı. Şimdi birinci adayın ve ikinci adayın oylarının oranlarına bakalım. 2 bölü 3'müş. O zaman ben burada birinci adayın oranına ne derim? 2K. İkinci adayınkine ne derim? 3K. Bitti. Sınıf mevcudu 30 sa toplamları ne olacakmış demek ki bunların 30 olacakmış. Yani benim buradaki 5K. 2K ile 3K'nın toplamı neye eşit olacak? 30'a eşit olacak. K buradan ne geldi? 6 geldi. Birinci aday ne olacak? 6 kere 2'den 12. İkinci aday ne olacak? 6 kere 3'ten 18. Demek 18 oy alan ne yapacaktır? Kazanacaktır. Çünkü bu 12 oy almıştır. Diğeri 18 oy almıştır. Eşit kapasiteli 6 baskı makinesi ile 4 günde bitiriliyor bir iş. Kitap baskısının 2 günde bitirilebilmesi için makinenin ne kadar çalışması lazım? Şimdi 6 baskı makinesiyle 4 günde bitiyor. Ben 2 günde bitmesini istiyorum. O zaman ne yapmam lazım benim? Daha fazla makine kullanmam lazım. Çünkü 2 günde bitmesini istiyorum ya. 2 günde bitecekse daha fazla makine kullanmam lazım. O soruyu iyi okumanız lazım. 4 günde 6 makineyle çalışıp bitiriyorsam 2 günde bitirmesi için daha fazla makine kullanmam lazım. Baktığım zaman şurası azalırken şimdi burası artacak. Dolayısıyla ne var burada? Bir ters orantı var. Yani 2 çarpı x eşittir 6 kere 4'ten 24 geldi mi? Geldi. X ne gelecektir buradan? 12 gelecek midir? Gelecektir dedik. Geldik. Bir marketten 6 paket peçete alan bir kişi 33 TL ödeme yapmıştır. Aynı paket peçeteden 10 adet alsaydı 6 paketi bir kere 33 TL vermiş. Evet. O zaman 10 adet alırsa daha mı fazla ödeyecek? Evet. Arttı, artıyorken artıyor. İkisi de artıyor. O zaman ne var burada? Bir doğru orantı var. Bununla bunu ne yapacağız? Bu şekilde çarpacağız. 6 çarpı x eşittir 33, 10 çarpı 330. 330 gel 6'ya böl dedik. Dolayısıyla ne gelecek buradan? 6 kere 5 30, 30 kaldı. 55 TL olacaktır. Yani sorunun mantığını anlamamız lazım. Şimdi ben 6 paket alınca 33 TL ödediysem 10 paket alırsam daha fazla ödeyeceğim. Artıyorken artıyor mu diye yazıyorsunuz. Dikkat ettiyseniz paketleri buraya yazdım, fiyatları buraya yazdım. Böyle böyle yaparak Doğru orantı mı ters orantı mı olduğunu anlarsınız zaten. Geldik. %40'ı beyaz güllerden oluşan bir çiçek buketinde yalnızca kırmızı ve beyaz güller vardır demiş. Kırmızı güllerin sayısı 12 olduğuna göre bu buketteki toplam gül sayısını işlemlerinizi yaparak gösteriniz. Şimdi arkadaşlar toplam gül sayısı, yani bunun toplamı tamamı %100'ü değil midir? Değil mi? %40'ı beyazsa %60'ı kırmızı değil midir? %60'ı neye tekabül ediyormuş? 12'ye. %60 aslında 12'ymiş. Bana neyi soruyor? %100'ünü soruyor. %60 12 ise ben %100'ünün kaç olduğunu bu şekilde bulamaz mıyım? Tabii ki bulurum. 12 ile 100'ü çarp 1200, 60 ile x'i çarp 60x. 1200 de gel burada artık 60'a böl. Ne oldu? 20. Demek ki x ne olacakmış burada? 20 olacakmış. Tamamı da neymiş bunların? 20 adet gül varmış diyebiliriz. Bitti.